Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber G T A beş oynayacağız. Ben Efe, yanımda Eren var.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A beşe kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte offroad yapacağız. Gördüğünüz gibi iki tane araba var.
Aynen.
Biri Efe'nin araba Hellion, bir tanesi de benim Karkara. Bugün arkadaşlar Everest'e tırmanacağız.
Efsane ara. Ateş yaktık burada, se ısınıyorduk böyle.
<laughs> Aynen ısınıyorduk. Şimdi kanka yavaş yavaş şu patikayı takip et. Taşlara dikkat et.
Ben yolu bilmiyorum, sen geç.
Sabaha karşı şöyle bir offroad yapalım.
Aynen.
Allah ben biraz ışınlandım, sen öne geç.
<laughs>
Aa, burada kar yağsa çok güzel olur ya.
Kar yağsa güzel offroad çıkar burada. Tamam, bundan sonrasını biliyorum ben bu yolları. Nasıl geliyor arkadan canavar.
<laughs> Efe gittin.
Geç. Önden geç diyecektim ya, öyle çaktırma.
<laughs> Tamam. Benim araba bir yerde kanka gaz basmadım mı tırmanmıyor. Orası neresiydi bak.
Vallahi ileride dik yokuşlar var.
Ha bak bak şimdi abi orada dur bana bak. Ha bak şimdi. Ha, tamam burası değilmiş. <laughs> Üf, yağmur yağsa çok güzel olmaz mı chat?
Çamurlu çamurlu.
Aynen. Sonra öyle bir toz atıyorsun ki. Burada fren tutmadın mı gittin. Oy, burada güzel kapak fotoğrafı alınır arkadaşlar. Biz şurada bir kapak fotoğrafı alalım.
Aynen, hemen geliyoruz.
Şurada bir arkadaşlar <laughs> sigara yaktım bitirdim. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz.
<laughs> Aynen.
Şöyle güneşin doğuşu.
Araba araba çamur olmuş benim bak. Basma lan kornaya. Of, yokuşa bak, yavaş in uçarsın sen buradan.
Aynen lan, fren tutmuyor zaten. Baskı balataları gitti. Oy, güzel manzara.
Aynen.
Oy viraja gel.
Virajlar efsane.
Efe aman diyeyim dikkat.
Aa dayı ne yapıyorsun lan?
Aa. Dayı nereye gidiyorsun? Götürek.
Teyzeymiş lan o, teyze.
Aa gacıymış la kaç.
<laughs> Şimdi travesti çıkar o.
Dayı olsaydı götürecektim.
Aa dayı var burada, gel götür. Yok lan, bu da dayı değil lan.
Allah. <laughs> Şurada bir yolda kalamamız yok mu ya?
İp yok kanka, kalmayalım. Aa burada dayı var bak, dayıyı götürsen.
Aa halat yok değil mi halat? Dayı gelecek mi?
<laughs>
Yok be dayı çok ters düşüyorsun eyvallah. Diyor şehire gideceğim dağda.
Yürüyerek mi gidiyorum al ya.
Allah. Dur en az hasarla kurtulacağım. Oh tamam.
Aa, Allah.
Ufak bir kaza. Bekle geliyorum. Çıktım yola.
<laughs>
Sen de mi düştün Efe?
Evet çıktım, geri geldim.
Dağa tırmanacağız.
Benim araba buradan çıkar mı lan, deneyeyim mi?
Den
Bak.
Hiç deneme. Hasar verir.
Boyu küçük, boş ver. Boyu küçük olmasa burayı çıkar.
Ekin deneyeyim mi?
Deneme, boş ver, devam et. <laughs> Uçuyorsun Melih.
La bak fake yol yapmışlar.
Evet ya, hep şaşırıyordum bu yola.
Aa burada keskin viraj var.
Bak buradaki viraj, aynen viraj efsane.
Vallahi döndür babam döndür. Efe sakin ol. <laughs> Yavaş yavaş geliriz yukarı.
<laughs> Oğlum iyi gidiyoruz ha. Aha, aha gitti.
Allah. Hayır, tutunabilirim buradan.
Görüşürüz.
Yok, tutunacağım.
<laughs>
Kardeşim A B S kapalıymış. Neden söylemiyorsun?
Abi tüh, bekliyorum hadi seni burada.
Bak bana izle, bak bana bak.
Bana izle.
İzle kardeşim. Çek çek bunları çek.
İz, izliyorum <laughs> izliyorum. Gözükmüyor. Aha geliyor bak bak, karkaraya bak sen. Karkara.
Ve sen bir şey deme lütfen ya.
<laughs> Geri mi gitti?
Ha, yok gitmedi. Arabanın psikolojisi bozuluyor. Hadi oğlum.
Yaparsın karkaram.
Aslanım benim.
Krala bak sen krala. Devam. Çarpmasaydın iyiydi.
Zaten bu arabalar oğlum öyle bir toz attın ki. Zaten bu arabalar arkadaşlar G T A beşin en iyi offroad arabaları. Everon falan çöp. O ön kaldırıyor.
<laughs> Sadece görünüş.
Aynen. Görünüşte Everon en iyisi.
Aynen, zirveye ulaştık kardeşim benim.
Yani o, o, e, teleskoba bakmak istiyorum.
Ben merdivenden çıkar mıyım bir de?
Efes oradan giremez. Çıkamaz.
Çıkamaz mıyım? Çıktım.
Aynen. Şurada bir teleskoba bakalım.
Çekil teyze, ben bakacağım.
Evet. Ya bu ne ya? Şunun önünüz bir silin abi.
Harbiden bir silin ya. Bir dolarım da gitti.
Benim asistanı görüyorum helikopterle.
<laughs>
I'm guessing you don't want a back rub. How can I help?
Şu çatıya çıkak kan gel.
Oh, hey, you're in trouble.
Çatıda ne yapacağım?
Bak beni izle.
Hmm, okay. I'll deal with it.
Bak düşecek.
Acun gör bunları Acun. Oy ne ötüyor burada?
Çanak.
Şurada ben bir cigara yakayım. Bana bak bana.
Arabaları buraya sokar mıyız lan çatıya?
İmkansız.
<laughs> İmkansız diye bir şey yoktur. İzle ve gör.
Onu sokamazsın, imkansız.
Aşağı düştüm. Bekle, bir küçük mesafe yer. Aynen sokamam. Çünkü bayağı aralık var.
Burada bebek var diye hatırlıyorum.
Figür.
Ha işte. Şimdi tekrardan gelmem lazım. Ama yalnız güzel offroad ha.
Aynen. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. <laughs> İkimiz aynı anda söyledik.
<laughs> Tamam gir hadi, bekliyorum.
Arkadaşlar bu videolukta bu kadar da güzel bir offroad yaptık. Ee, iki arabayla Everest'e çıkmak hayalimizdi. Ama <laughs> buraya kadar gelebildik.
Valla en büyük dağ bence burası. Başka dağ yok.
Aynen, G T A'da en büyük dağ burası zaten. Ee, diğer Aynen.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.